Merhaba kıymetli dostlar. Konyalı Seyyah yine yollarda. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakır'ın maneviyatla yoğrulmuş topraklarından biri olan Eğil ilçesindeyiz. Eğil'i gezdik. Doğasıyla, insanıyla ve tarihiyle bizde derin izler bıraktı. Şimdi ise yönümüzü bu ilçenin kalbinde yer alan, inançların merkezlerinden biri olan Peygamberler Diyarı'na çeviriyoruz. Aracımızla yavaş yavaş Eğil şehir merkezinden uzaklaşırken Dicle Nehri sessizce bize eşlik ediyor. Kıvrımlı yollar, bazalt kayalıklar ve ufukta beliren türbe tepesi. Burası yalnızca bir coğrafya değil, burada dualar toprağa değil, gökyüzüne yükseliyor. Evet dostlar, az sonra varacağımız bu alan iki bin on yedi yılında Peygamberler Tabiat Parkı ilan edilmiş, yaklaşık yüz otuz dört dekarlık bir alanı kapsayan hem doğal hem de manevi olarak koruma altına alınmış kutsal bir yer. İnanç turizminin de önemli duraklarından biri olan bu bölge bugüne kadar binlerce ziyaretçiyi ağırlamış. Şimdi aracımızı park edip yürümeye başlıyoruz. Adımlarımız yavaşlıyor. Çünkü yaklaştığımız yer sıradan bir ziyaret noktası değil. Birçok peygamberin ve velinin metfun olduğuna inanılan, duaların hiç eksik olmadığı bir mekan. Bu alanda toplamda dokuz peygamber ve velinin kabri bulunduğu rivayet ediliyor. Ancak bunlar arasında özellikle üç peygamberin ismi öne çıkıyor.
Bunlardan birincisi Hazreti Zülkifl aleyhisselam. Kur'an'da adı geçen peygamberlerden. Zülkifl kelimesi yükü omuzlayan anlamına gelir. Bazı rivayetlere göre Hazreti Eyyub'un oğludur. Toplumuna sabırla, adaletle rehberlik etmiş, zor zamanlarda bile Allah'a tevekkülden vazgeçmemiştir. Onun kabri burada sade ve vakarla örtülü bir taş mezarın altında ziyaretçilerini bekler. Diğeri ise Hazreti Elyesa aleyhisselam. İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden. Hazreti İlyas'ın ardından kavmine gönderilmiş, onları tevhid inancına çağırmıştır. Sabırlı, kararlı ve iradeli bir peygamber olarak anılır. Onun da mezarı bu kutsal topraklarda yer almakta ve birçok ziyaretçinin duasına mekan olmaktadır. Bir diğeri ise Harun-i Asefi. Bu zat hakkında bilgiler halk arasında farklılık gösterse de birçok kişi tarafından Hazreti Musa'nın kardeşi Harun'la karıştırılsa da burada yatanın Harun-i Asefi adında büyük bir peygamber veya veli olduğuna inanılır. Harun isminin taşıdığı bilgelik ve temizlik burada ayrı bir anlam kazanır. Onun kabri de ziyaretçilerin en fazla ilgi gösterdiği noktalar arasındadır. Şimdi gözünüzü yukarı kaldırın dostlar. Drone kameramız Dicle Nehri'nin kıyısından gökyüzüne yükseliyor. Vadinin ortasında yükselen kutsal tepe, üzerinde sessizce uzanan türbeler ve çevresinde usulca akıp giden su. Bu manzara bize yalnızca doğayı değil, ruhları da gösteriyor. Taş, su, toprak ve dua. Hepsi bir arada. Ve bu topraklarda tarih boyunca hiç eksilmeyen bir teslimiyet var. Bir bilgi daha paylaşalım. Bu mezarlar aslında Dicle Nehri kıyısında yer alıyordu. Ancak bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılan baraj nedeniyle nehrin su seviyesi yükselince mezarların zarar görmemesi için bin dokuz yüz doksan beş yılında bugünkü yüksek tepeye taşındılar. Bu sayede hem korunmuş oldular hem de bu bölge özel bir ziyaret alanı haline getirildi. Şimdi gelin biraz ondan o kutsal türbelere doğru yürüyelim. Duamızı edelim, niyazımızı sunalım. Buradan ayrılmadan önce gönlümüzü de ziyaret ettirelim bu makamlara. Kıymetli dostlar, bugün Eğil'de sadece bir seyahat yapmadık. Mekandan öteye geçtik. Tarihle, inançla, sabırla ve dualarla dolu bir yolculuk yaptık. Ben Konyalı Seyyah. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Yeni keşiflerde, yeni yollarda görüşmek dileğiyle. Selam ve dua ile.